Merhaba arkadaşlar, A B K K oyuncularından ben Bertuğ, yanımda Alp yok, Burak da yok, Alp tekrardan gelebilir. Şu an dışarıda ben e, Mafia iki çekiyorum, yeni bir seri. E, bu oyunu tam dokuz kere bitirdim. üç kere kolay, üç kere normal, üç kere zorda. Şimdi new game yapıyorum, medium iyidir, continue'luyoruz. E, animasyonları geçeceğim. Valla zaten süremiz kısıtlı, on dakika. Hemen e, başlıyoruz. The Old Country. Evet, geçiyoruz. Evet, Alp geldi.
Selam arkadaşlar, gene bir video çekiyoruz arkadaşlar.
Uy, headshot. Oo, ya e, halk yüzünden adamı öldüremedim be. Şu pislik ya, şu adamı gıcık kaparım, bıyıklı bıyıklı. Aldım. Hadi beyler, gazabımız mübarek olsun. Nerede lan bu piç? Nerede lan şu taramalı, taramalıyı almak için öleceğim ha. Ve alamadım yani. Alırım ben beyler, merak etmeyin bak. Öküz! Tarama iki dakika. Adamlar yalnız çok pis pis olmuş. Neyse, taramalı aldık en azından, pampa. Şey ay e, sen çekiyorsun değil mi Vice City, sorun olmazsa?
Çekebilirim arkadaşlar.
Sürpriz videomuz bu değil yalnız. Sürpriz oyununu saklıyoruz. Uy, çok pis. Adamı böyle yakarım oğlum, ben Türk'üm. Yok oğlum, daha on beş chapter'lık bir oyun var, ben ölmem kolay kolay la. Kapıyı kır. Kırsana lan kapıyı. Yok. Al böyle kırarsın kapıyı sen artık. Çıkar. Ama ben sırf elle kırarım kapıyı.
Az önce mermiye kafa attı yani. Mermiye kafa atan adam. O da yeni nesilden. Hadi seniz oğlum ya. Hadi şuradan tararlar Allah bilir. Aa, kilitleyecekmişiz lan. Ay kız Fatoş. Ha, demek ki burada o zaman tarıyorlar. Bak tarayacaklar değil. Aa. Kesiyorlar lan beni. Bak kapıyı ateş ediyorum onlara inat, görüyor musunuz? Geberin o kurşuna götünüze bak. Artık kapıyı kapatır mısın kanka? Videodan dolayı oyun biraz kasabilir. Sinirlenmeyin. Video olmasa kasmaz. Nokta dokuz kere oynadım yani. Çok minik kasmalar vardı. Bilgisayarım çok iyi. Burada da ölmek gibi oldu biraz ama. Hadi bak. Uy! Anasını yedim. Koş lan koş koş. Hiç koş. Oo! Babanız. Şunları patlatalım lan. İçinde adam varsa keselim. Çok bina gidiyorum. Canlı canlı adam kesiyorum. En azından domuz eti yemiyoruz. Come on asshole. Savaş mı istiyorsun? Come on, ama atom kullanmak yok. Heh, tank geliyor Allah. Anam ya Rabbi. Videonun birazını geç. Birazını izletip geçeceğim. Önemli olan aksiyonlu kısmı. Uy. Ve video burada bitsin. Evet, beş dakika ve altıncı dakikamıza girdik. Her, her bölüm bir rapture çeksem home sweet home. Ee, burada bitsin.
Evet arkadaşlar, iyi günler. A B K K oyuncuları gururla bir videomuzu daha sundu.
Hadi bye.